Şimdi planlamanın, dediğim gibi ben yani klasik planlamacı falan da değilim ben ama işte az buçuk çalışmaya çalışıyorum, öğrenmeye çalışıyorum ne olduğunu. Beş tane bacağı olduğunu varsayalım. Yani büyüme, istihdam, rekabet, bölüşüm ve çevre, ekosistem. Bunların tamamıyla ilgilidir planlama. Gösterdiğim o Mısır ailesi, Çad ailesi, Ekvator ailesi, Alman ailesinin, yani bunların tamamı sadece parayla alakalı değildir. Çevre, yediği şey, yaşadığı ortam, bunların tamamını iyileştirecek bir şeydir planlama. Üretim faktörlerinden, yani bir değeri ortaya çıkartan, ki neoklasik jargona söyle, göre söylüyorum üretim faktörlerini, yola çıkarsak planlama şunlarla ilgilidir. Rant, yani toprak kazancı anlamında geniş anlamda enerji, kaynaklar ve çevre, doğa planlamasını ilgilendirir. Planlama bu alanlarda vardır. Ücret dediğiniz zaman içinde insan vardır. Planlama dediğiniz alan istihdam, kadın, eğitim, kadının çalışma yaşamına katıl- katılması, bölüşüm tamamını içeren bir şeydir. Sermaye planlaması dediğiniz anda sabit sermaye yatırımları, teknoloji, yenilik, rekabetçilik, sosyal fayda, kar dediğiniz anda da ulusal bağımsızlık, ulusal kalkınma, yurt içi katma. Planlama bu kavramları içeren bir şeydir. Planlama sadece o orada değil, bu burada yapılsın hadisesi değildir. Planlama sadece o değil de bu yapılsın hadisesi de değildir. Planlama bunların tamamını ilgilendiren bir, bir bütün, bir süreçtir. Kar ve katma değer her üretimde ortaya çıkar. Yani bu katma değer yaratmak çok önemli. Çok zararına çalıştırmıyorsanız bir işletmeyi, katma değer her yerde ortaya çıkacaktır. O nedenle katma değer arttırmak değil, mesele bunu ulusal bir birikim haline dönüştürmektir. Bakın, üretim ve yatırımla ilgili karar. Biraz önceki tabloları lütfen aklınızda tutmaya çalışın ya da en azından çarpıcı şeyleri. Üretim ve yatırımlı kararlarda sosyal fayda sosyal maliyet ya da sosyal fayda ticari maliyet kavramlarını bırakıp sadece bunu piyasanın görünmez eline bırakırsanız o ticari fayda ve ticari maliyete bakacaktır. Ben ne yatıracağım, ne alacağım? Yatırımcı, yatırımcıya başka misyon yüklemek de doğru değildir. Onu da söyleyeyim. Yani e, ulusalcı yatırımcı falan gibi bir kavram iktisaden mantıklı, rasyonel değildir adam. Yani siyaseten inanmış olabilir ama ulusal yatırımcı olmaz öyle bir şey. Yatırımcı para yatırır, para kazanır. Başka geri kalan her şey detaydır. İkincildir yani. Para kazanmak için yapar. Eğer siz ticari olarak yerine koyma, yani alternatif maliyet ya da fırsat maliyetleriyle güdülenen bir iktisat formasyonunda, yani bunu değil de onu mu yapsam, burada değil de bunu mu yapsam, şimdi mi yapsam, yarın mı yapsam, sadece buna bırakırsanız iktisadi kararları, yatırım kararlarını, üretim kararlarını, bölüşüm kararlarını, Toplumsal bir maliyet görmeyecektir. E, bu toplumsal maliyeti bir maliyet olarak görmez yatırımcı. Gör, yani doğasında yoktur çünkü öyle bir şey. Bunu belirleyecek olan şey, yani toplumsal maliyeti görmesini e, sağlayacak şey bir amaç fonksiyonu belirlenmesi ve toplumsal kaynaktan dizayn edilmesi. Planlama bu nedenle akıl ve bilim kullanarak bu yolu belirlemenin olmazsa olmaz kuralıdır. Olmazsa olmaz planlama. Bu olmazsa biraz önce gördüğünüz tablolar olur. Planlama yoksa biraz önce gördüğümüz tablolardan mutlu olmaya çalışmamız lazım. Bu tekerleme gibi şeyleri ben uydurdum. Hoşuma da gitti. Yani planlamayı sadece bir tahsisat, tahkimat ve tahkikat diye görmek lazım. Ne kadar tahsisat var şu kadar. Nereye götürülecek buraya. Hadi bakalım götür. Ya bu değil planlama arkadaşlar. Planlama başka bir şey. Planlama hayal etme, oluşturma, girişime de bulunma ve ortaya çıkartma. Yani bu bunu biriktirmenin, bunun bir süreçtir planlama. Dolayısıyla ben bu dört T ile yapıyorum. Yani tahayyül, tekamül, teşebbüs ve teşekküldür planlama. Ve bütün alanlar içindir. Sadece üretim alanından bahsetmiyorum. Bir fotoğraf piksellerin toplamından farklı bir şey. Bir yağlı boya e, resim de oradaki malzemelerden farklı bir şey. Bir ekonomi de mikro işletmelerin toplamından farklı bir şeydir. Şirketleri toplayarak, şirketlerin hepsini rekabetçilikle güdüleyerek ülke ekonomisinde toplumsal faydayı maksimize edemeyebilirsiniz. Çoğunlukla edemezsiniz. Sadece şirketlerin rekabetçiliğine, sadece şirketlerin içeride ve dışarıda rekabet gücünü arttırmaya yönelik politikalar, sadece katma değere, sadece yurt katma değerin yüksek katma değer üretmeye yönelik politikalar ülkenin toplumsal faydasını maksimize etmeyebilir. Lastik örneğimi unutmayın. Nasıl bir toplum, nasıl bir e, üretim ve nasıl bir insan sorusu, nasıl bir çevre sorusu planlamanın e, içerdiği ve içereceği şeylerdir. Dediğim gibi piyasanın böyle bir sorunu yoktur. Olması da çok beklenemez. Çok teşekkür ediyorum sabrınız için.
Ediyoruz. O şeyi bir daha tekrarlasana. E, tahsisat, tahkimat.
Tahsisat, tahkimat.
Ha. Şimdi e, şöyle <laughs> inkişafi bir şey. Şöyle diyelim. Bak gavurların o, o, o güzel bir lafı var aslında. Gerekli ama yeterli değil. Şimdi bir planlama için bunlar olacak. Ama planlama o değil. Yeterli değil. Yeterli olması için ne olması lazım? Bir tahayyül. Olmazsa zaten hikaye. Yani senaryosu olmayan birisinin tahsisi olmaz hocam. Ne tahsis edeceksin? Senaryoya göre tahsis edeceksin. Değil mi? Yani o, o hani benzer noktalardayız. O konuda en ufak şeyin olmasın. Şimdi tabii e, bu plan pilava da bir açıklama getirelim. E, konuşmada kim biriz? Başkan da galiba e, plan şey hikayesinden bahsetti. Efendim?
O pilavın bir çeşidiydi.
Ha, dur ama dur şimdi onu, ona, onda bir haksızlık yapmayalım.
Sonucu zararlı olur.
Süleyman Demirel aslında bakmayın iyi bir plancıdır. Şöyle iyi bir plancıdır. Bak plan mı pilav mı sorusu aslında bir planlama sorusu. Niye? Kaynağı pilava mı vereceğiz? Plana mı vereceğiz? Planı da bir armut gibi düşünün. X, Y. Yani X ve Y arasında bir tahsisat sorunu tartışıyor. Ya onun için hani o tahsisatı önemseyelim kastettiğim o. Süleyman Demirel burada ben pilavı tercih ediyorum. Belki halk pila, pilavı değil de bulguru tercih. Ben mesela bulguru tercih ediyorum. Bulgur pilavını, pirinç pilavını tercih etmiyorum mesela. Sağlık nedeniyle ke- kepazelik bir şey. Bir de zordur o. Şeyin alanına giriyor, soğan tak koyuyor bilmem ne. Sordum bugün. Öğlen yemeği yerken abi dedi o zor iş dedi şey. Pir, pirinç daha kolay dedi. Lapa koyuyorsun dedi, veriyorsun dedi. Hop. Ama öbürkü dedi soğan kat yok bilmem ne tat vereceksin bilmem ne. Sağlık mağlık filan. Evet bir kere e, hiç de öyle sıkıcı mıkıcı filan hikaye. Yani e, çaktırmadan bize o kadar güzel bir sunuş yaptı ki lafı da şöyle bak. Ya son bölümler biraz sıkıcıdır. Neresi sıkıcı kardeşim? Kapı gibi yani kapı gibi kapı gibi bir ürün. Yani kapı gibi bir ürün hiç öyle sosuna mosuna da gerek yok. Sırıtıyor zaten. Bağıra bağıra beni alın diyor. Şey tartışmasını burada yapmayalım. O katma değeri sonra konuşuruz onu. Senden o baki kalsın bizim o onu ayrı bir tartışırız. Ama diğer şeyler bir kere çok iyi tamamladı ikisi birbirini. Yani ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamış olduk. Şimdi e, planlama e, işlerine ilk ben girdiğim zaman benim aklıma şey takılmıştı. Bunun hukuku nedir planlamanın? Turgut Tan mıydı? Tam adamcağızın ismini hatırlamıyorum. İlk okuduğum makaledir o. Yani planların alt e, hukuki de var. Ha, gerekçesi nedir diye. Ben şimdi en kritik yerde sözü Cemalettin Bey'e veriyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim. Şimdi herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, en son konuşmacı olmak en zor iştir. Çünkü herkes artık sıkılmıştır. Herkes söylenecek şeyleri sözlemiş, söylenecek sözlerin hepsini tüketmişlerdir. Ya çok ilginç şeyler anlatmanız gerekiyor ya da çok az konuşmanız gerekiyor. Şimdi ben bir ikilemdeyim tabii ki. Hani bu kadar ekonomist içinde bir hukukçu neler söyleyebilir? Ben de az çok bildiğim kendi alanım üzerine konuşacağım. Hukuk konuşmayacağım daha çok. Sosyalizm üzerine konuşacağım. Ben bir sosyalistim. Ee, kaba sosyalistim. Önce bir Marksistim. Ama şimdi gittikçe daha inceliyorum. Yeşil sosyalist oldum.
Ama ufkum açılıyor. Onun için e, biraz yeşil sosyalizmi yeni yeni öğrenen bir çırağın aksaçlara öğrendiklerine ne kadar öğrenmişim aferin demenizi bekleyen bir konuşma yapacağım. Şimdi e, Sıddık Ustamız vardı T K P geleneğinden gelen. E, onu aslında bir konuşmada şöyle demişti. Dedi ki, elimde kızıl bir boya kutusu, ülkemi baştan başa kızıla boyamak istiyorum. Daha benden iyi boyayana aşk olsun dedi. Ben de diyorum ki bu ülkeye refah getiren herkese aşk olsun. Önce bu konuda anlaşalım. Şimdi e, bugün bu ülkede bir sorun var. Biz bu sorunların hepsini biliyoruz. Bu ülkede faşizm var. Bunu biliyoruz. Bu ülkede faşizmin biçimleri var. Milliyetçi faşizm var, şer'i faşizm var, ekonomik faşizm var. Bir de direnenler var. Son sözü söyleyeceklerine inandığımız direnenler. Bizim en önemli silahlarımızdan birisi neydi? Biz sol, halkçı, kamusal gelenekten gelenler hep bilimsel yöntemlerle ilerledik. Biz kapitalizm gibi kendiliğinden yetişen bir bataklık otu değiliz. Biz bilimsel olarak her şeyi geliştirmek zorunda olduğumuz için fazlasıyla düşünmek, fazlasıyla yargılamak, fazlasıyla planlamak zorundayız. Evet, bu bizim bir zaafımızdır ama bizim zaafımız en güçlü silahımızdır. Planlı ekonomi yenilmiştir. Diz çökmüştür ama ölmemiştir. Gene Marksist bir söylem üzerinden yürüyorum. Sosyalizm düşebilir, diz çökmüş olabilir ama elde ettiğimiz deneyimler bize diz çöktüğümüz yerden yeniden ayağa kalkıp yeniden inşa etme gücünü veriyor. Yani çok net bir slogan var Özgürlük ve Dayanışma Partisi kurulduğunda. Demişti ki biz Marx'ı aşacağız. O zaman herkes demişti ki o uçtunuz. Hayır, uçmadık. O zaman da demişti arkadaşlar. Demişlerdi ki Marx bizim şu anda sahip olduğumuz bilgilere ve materyallere sahip değil. Biz ondan daha fazla veri sahibiyiz. Onun için onu aşabiliriz. Evet, biz yeniden planlı ekonomiyi yeniden inşa edebiliriz. Çünkü yenilmeyi de zaferi de gördük. Onun için biz yenisini daha iyi inşa edebiliriz. Sadece inancımız biraz eksik, biraz coşkumuz az ama bu da aşılır. Şimdi önümüzde veriler var. Arkadaşlar, planlama ulusal bir eylem gibi görünüyor. Ama artık birbirimizi kandırmayalım. Küresel saldırı sınırları ya kaldırdı ya zayıflattı. Artık planlamanın yerel kaynaklar kadar ulusal, uluslararası kaynaklar, veriler ve ilişkiler üzerinden gitmesi gerekiyor. Bundan dört ay önce Diyarbakır Sur'da Bir ayı aşacak bir iç savaş. Bakın sokağa çıkma yasağı demiyorum. Benim açımdan bu bir iç savaştır. İnanırsınız, inanmazsınız. Bir iç savaşın süreceğini söyleselerdi ya da öngörseler, öngörüp söyleselerdi kaçımız inanabilirdik? Ama bugün böyle bir şey. Ya da bundan üç yıl önce, beş yıl önce Suriye Devlet Başkanı Esad değil, Esad ile Ortak Bakanlar Kurulu toplantısı yapanların bugün birbirlerine kurşun sıkacağını kim öngörebilirdi? Yani bunu bir inşanın yolu artık uluslararası veriler üzerinden gidiyor. Bu nedenle artık e, fazla ulusalcı kafayla planlamayı düşünmenin çok makul olmadığını düşünüyorum. Çin'i, Hindistan'ı göz ardı ederek ya da Kuzey Avrupa ülkelerinin sahip olduğu yazılımları göz ardı ederek planlama yapacağınızı söylüyorsanız Allah selamet versin, tarih sizi nasıl olsa hak ettiğiniz yere gömer. Evet, ülkelerde demokrasiler gelişmeye biraz engeldir. Niye? Demokrasinin olduğu yerde sendika olur. Demokrasinin olduğu yerde insanların hak arama bilinci olur. Şuyu olur, buyu olur. Ne olur? Burada sermaye zayıflar. Burada demokrasinin getirdiği paylaşımlar, sosyal, siyasal, ekonomik ve kültürel talepler öne çıkar. Ama bu kalkınma sayısal bir kalkınma olmasa da demokrasilerdeki kalkınma tırnak içinde, ki benim için daha anlamlı olan bolluk, refah anlamına gelir. Onun için bir kısım ülkelerde demokrasi kısılarak elde edilmeye çalışılan kalkınma anti-refahçı bir kalkınmadır. Bizim temel hedefimiz ne? Bizim temel hedefimiz şu: bu ülkede herkesin nitelikli, sağlıklı ve sürdürülebilir, hatta geliştirilebilir haklara ve yaşama sahip olmasıdır. Süremi açtığım an kesebilirsiniz sevgili hocam. Sanayi devrimiyle bir şey ortaya çıktı. Hani Gerard Depardieu'nun Germinal filmini hatırlar mısınız? Oradaki İngiliz toplumunun durumunu çok iyi betimlemişti. E, artık o toplumsal davranışlar, o yapılar, o bina kültürleri, o sanat, o estetik sürdürülemez. Artık yeni bir hayatı planlama, hatta inşa etmenin eşiğindeyiz. İnsanlık yeni bir tartışmanın eşiğindedir. Ya geri dönülmez şekilde yok oluşa gideceğiz. Çevre kirlilik, iklimsel değişme, savaş ve e, insan aklının zorlandığı psikolojik kitlesel hastalıklardan, işte IŞİD, işte Suriye-İran tartışması vesaire. Ya da insanlık yeniden tarihi yazacak bir aşamaya gelmelidir.
Ülkelerde Özal döneminde ben gençtim, toplum diyordu ki ya kardeşim siz ne kadar geri adamlarsınız. Niye? Bak adam size telefon getiriyor demişti. Oysa onun telefon getirdiğinde ülkelerde G S M sistemleri uygulanıyordu. Tarihin bir çarkı vardır. Bu çark döner. Siz isteseniz de istemeseniz de döner. Siz ne kadar direnirseniz direnin döner. Tarihin çarkının dönüşünün hızı ve topluma getirdiği gelişme refah değildir. Mesele o tarihin çarkının önüne geçip ona yön verebilmek ve onun insanlığın hizmetine ne kadar sunabildiğiniz sanatında kilitlenir. Biz bu açıdan bakıyoruz planlamaya. Tabii ekonomistlerin olduğu yerde çok ekonomi üzerine atıp tutmamak lazım. Vallahi ders verirler. Ben biraz olayın başka boyutu üzerine konuşmak istiyorum. Psikolojik boyutu, insan boyutu üzerine. Evet, telefonlarınız var artık. Tabletleriniz var. yüz elli metrekarelik evleriniz var. Peki borçlarınız? Ya sayenizde bizim kütür kütür para kazandığımız o icra dosyalarınız? Ya intiharlarınız? Ya kavgalarınız? Ya tefeciler? Ya da ekonomi dehalarına kül yutturacak derecede kartlar arasında ekonomik geçişkenlikler, finans numaraları. İşte bunları öğrettiniz. Bakın, bir ülkede bir avukat olarak bir hakimin suratına şunu haykırdım. Bir kadının boşanma davası olarak iki yüz lira nafaka takdir etti. Dedim ki hakim bey, sizin takdir ettiğiniz nafaka ben ve arkadaşlarımın biraz sonra öğle yemeğinde ödeyeceğimiz paradır. İşte tartıştığımız planlı kalkınmada temel sorun budur. iki yüz liraya bir kadının hayatını idame ettirecek ideolojik pilavcı kafa. Bir tarafta da yeniden hayatı inşa edecek planlamacı kafa. Tercih halkındır. Şimdi kültürel kirlenme yaşıyoruz. Evet, kültürel kalkınma yok. İnsan kalitesinde kalkınma yok. Bize öğretilen neydi? Ben sağ olsun on iki Eylül kuşağı çocuğu olarak bu hastalıktan kısmen kurtulmayı başardım. Beyaz gömlek takıntısı hariç. Neydi? En popüler karşı cinsle birlikte olmak. En büyük evde yaşamak. En hızlı araca sahip olmak ve en pahalı tüketim maddelerini tüketmek. Adam İstanbul yolunda milyon dolarlık arabayla geziyor ama cam siliciye para uzatmak zorunda. Yoksa arabasını çizecekler.
Yani şunu açık açık söyleyeyim artık. Yeni bir kitle geliyor. İbn Haldun'un dediği barbarlar geliyor. Ve o barbarlar bir gün o saltanatları, o sarayların hepsini yıkar. Ve yeniden bir inşa dönemi başlar. Şimdi sorumuz şu. Ya gelecekler, uzlaşacaklar, bu planlamayı hep beraber oturacaklar. Toplumun tüm sınıfları, tüm ezilenler, tüm dışlananlar, tüm dezavantajlı kurajlar, gruplarını katarlar. Ya da onlar sizi katmasını bilirler. İşte bu kadar net. Şimdi biz, biz yeni bir hayat inşa edeceğiz. yüz doksan altı değil iki yüz doksan altı üniversite kursanız, kurduğunuz üniversite değildir. Altı üstü medresedir, altı üstü idadiyedir, altı üstü sıbyan mektebidir. Bu kültürel kalkınmaya cevap vermez. Üreteceğiniz araba ne kadar iyi olursa olsun sonuç faciadır. Bakın, Ankara metrosunu kullanan teknisyenlerin kim olduklarını, ne mezun olduklarını sorun, görürsünüz. Fransız üretir, ortak konsorsiyumla size verir, sizin de ameleleriniz sürer. Ve bunun adına da teknoloji dersiniz. Şimdi biraz hukuki boyutunu anlatayım. Ben yeni bir e, kapitalist ya da sermayeci işgalin varlığını düşünüyorum. İlk nasıl gitmişlerdi? Gemileriyle gittiler, insanları öldürdüler ya da getirip köleleştirdiler. Sonra biraz daha akıllanıp e, oraya koloniler kurdular, öyle sömürdüler. Sonra bir adım daha ileri gittiler. Yerli işbirlikçiler. Maocu teoride biz buna e, şey diyoruz, yerli işbirlikçi burjuvazi. Teknik bir adı da vardı onun. Neydi biz ona? Bir hani bu işbirlikçi, yerli işbirlikçi. Komprador burjuvazi. Komprador.